Merhaba, videoya hoş geldin. Hemen konuya giriyorum çünkü bu video herhalde editlemesi beni en çok zorlayan video olacak. Ben The Walking Dead'in başrolünün Rick Grimes olduğunu düşünmüyorum. Ve bunu söylerken sadece The Walking Dead dizisinden bahsetmiyorum. Tüm The Walking Dead franchise'ından bahsediyorum. Bu franchise'ı taşıyan isim her zaman Rick Grimes olmuştur. Ona saygım çok büyük ve bence en iyi yazılmış kurgusal karakterlerden biri kendisi. Tabii ki çizgi roman versiyonundan bahsediyorum. Ama bence Clementine ondan çok daha iyi bir başrol.
Atop the crags and cliffs, the air is thin.
Peki Clementine kim? The Walking Dead videolarıma aşinaysanız her fırsatta size çizgi romanın diziden çok daha iyi olduğunu söylediğimi biliyorsunuzdur. Ama bir de video oyunları var ki onlar da çizgi romandan çok daha iyi. Peki abartmayalım. Çizgi romanlı oyunlar görece aynı kalitede işler diyebiliriz. Ama emin olun ki ikisi de diziden çok daha iyi. İşte Clementine The Walking Dead oyunlarının başrolü. The Walking Dead'i iki farklı evren olarak düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir A M C'nin evreni var ki bu evren sadece dizileri ve diğer izlenebilir The Walking Dead içeriklerini kapsıyor. Çoğunuzun aşina olduğu evren bu. Bir de çizgi roman evreni olarak geçen ana evrenimiz var ki bu da izlenebilir içerikler dışındaki tüm The Walking Dead içeriklerini kapsıyor. Buna çizgi romanlarla birlikte romanlar, oyunlar ve çokça ufak tefek yapım daha dahil. Hatta çizgi roman evreninde çoklu evrenler var ama A M C evreninde böyle bir şey söz konusu değil. Bunları neden anlattım? Tüm bu iki evrene bütün olarak baktığımızda pek çok farklı yapım bizi karşılıyor. Ama The Walking Dead'in sefirleri diyebileceğimiz üç büyük yapım aslında bu franchise'ı ayakta tutuyor. Birincisi tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi The Walking Dead'in dizisi. İkincisi The Walking Dead'in çizgi romanları. Üçüncüsü ise diğer ikisine göre bir tık daha popülaritesi az olan The Walking Dead oyunları. The Walking Dead çizgi romanları Rick Grimes'ın oğlu Carl'a daha iyi bir dünya bırakmak için uğraşmasını ve bu süreçte bir efsaneye dönüşmesini anlatıyor. Dizide bu böyle işlenmedi ama çizgi romanlar tamamen bu iki karakterin baba oğul hikayesini anlatıyor aslında. The Walking Dead dizisi ise zaten çizgi romanların uyarlaması olduğu için yine Rick Grimes'ı anlatıyor ama sonradan bir şeyler ters gidiyor ve dizi ister istemez çizgi romandan farklı bir yöne doğru sapıyor ve gittikçe kalitesi düşüyor. Sonuç olarak da sözde baba oğul hikayesi dediğimiz The Walking Dead'te son birkaç sezonda ne baba kalıyor ne de oğul. Ama ister çizgi romandaki Rick Grimes olsun ister dizideki Rick Grimes olsun hepimizin kabul etmesi gereken bir şey var. Rick çok şanslıydı. Nasıl yani diye çıkışmayın hemen. Video oyunlarını oynayanlar beni anlamıştır ki Rick gerçekten de çok şanslıydı. Düşünsenize, salgının başında horul horul uyuyordu ve başına hiçbir şey gelmedi bu süreçte. Uyandığında polis olduğu için hemen mühimmat deposuna gitti ve silahlandı. Sonra karısını ve çocuğunu aramak için yola koyuldu. İlk gittiği yerde de onları buldu.
Oysa oyunların başrolü olan Clementine salgın başladığında sadece sekiz yaşındaydı. Evde tekti, kimsesi yoktu. Annesine ve babasına asla ulaşamadı. Lan ufacık kız dokuz yaşında silah kullanmayı öğrenmek zorunda kaldı. İnsan eti yemek zorunda bırakıldı aynı yaşta. Sadece hikayelerin başlangıç noktalarını karşılaştırdığımızda bile Rick'in Clem'e göre kat ve kat daha şanslı olduğunu görebilirsiniz. Bence Clem'in hikayesi zombilerle dolu bir dünyanın zorluklarını bize çok daha iyi yansıtıyor. Dört oyun boyunca kızın yüzü hiç gülmüyor lan. Sürekli tanıdığı herkesi kaybedip bir gruptan diğerine savruluyor. Ne zaman bir şeylerin iyi gitmeye başladığını düşünmeye başlasa sonu hep hüsranla bitiyor. Hatta bunu sadece hem çizgi romanları okuyup hem de oyunları oynamış olan The Walking Dead delileri fark edebilir ama Clem aslında tüm hikaye boyunca hep Rick ile karşılaşmanın kıyısından geçiyor. Zaten oyunda Glenn, Hershel, Jesus gibi karakterlerle tanışıyor ama çok geçmeden yolları ayrılıyor, bunu biliyorsunuzdur. Bir de bunun yanında Clem'in yaşadığı yerler de hep o dönem Rick'in yaşadığı yerlerin çok yakınında bulunuyor. Hatta buna birkaç yerde doğrudan atıf yapılıyor. Yani kız Rick'le tanışsa hayatı kurtulacak ama bir türlü kesişemiyorlar. Anladık abi, Clementine çok acı çekmiş. Bu mudur yani sadece Rick'ten iyi bir başrol olmasının sebebi? Hayır. Clem aynı zamanda hem Carl'ın hem de Rick'in geçtiği yollardan geçmiş biri. Kıyamet sonrası dünyada çocuk büyütme teması çok yürek burkan bir tema olduğu için çok fazla kullanılıyor günümüzde. Dizide ve çizgi romanlarda Rick büyütendi, Carl'sa büyütülen. Clem ise hikaye boyunca hem büyütülen hem de büyüten oluyor. Biz birinci sezonda Lee'yi oynayıp Clem'i büyütüyoruz. Ha bu arada evet, oyunların isimleri sezon olarak geçiyor. Oyunların senaryosu sanki bir diziymiş gibi inşa edilmiş ve zaten sezonlar da içlerinde bölümlere ayrılıyor. Neyse. Birinci sezonda Lee'yi oynayıp Clem'i büyütüyoruz. İkinci sezonda Clem'i oynayıp Kenny'nin ve diğerlerinin bizi büyütmesini izliyoruz. Üçüncü sezonda Javier'ı oynayıp ilk iki sezonda büyüttüğümüz Clem'in nasıl bir genç kıza evrildiğini görüyoruz. Dördüncü sezonda ise tekrar Clem'i oynayıp bu sefer A J'yi büyütüyoruz. Ona iyi bir ebeveyn olmaya çalışıyoruz. Hem de daha on altı yaşındayken. Yani biz Clementine ile kıyamet sonrası dünyada çocuk büyütme temasının tüm evrelerine şahit oluyoruz. Bir karakterin bu derece elinizde büyümesi sizi o karaktere çok fazla bağlıyor. Ek olarak oyunlarda tüm seçimleri Clementine yerine siz yaptığınız için bu bağ daha da güçlü kuruluyor. Clem'in daha iyi bir başrol olmasının diğer bir sebebi de bu yani. Bu arada oyunlarla ilgili yapılan seçimler gerçekten hikayenin gidişatını etkiliyor mu diye soranlar çok oluyor. Oyun boyunca bir sürü küçük ve büyük seçim yapıyorsunuz. Bazıları etkiliyor, bazıları ise etkilemiyor. Ama genel olarak seçimlerin gidişatı çok fazla etkilediğini söyleyebilirim size. Hatta bir oyundan sonrakine geçerken yeni oyun eski oyunun kayıt dosyalarını kendisine entegre ediyor. Bu sayede ta birinci oyunda yaptığınız bir seçim dördüncü oyundaki hikayenin gidişatını etkileyebiliyor. Ve bu gerçekten oluyor. Bir de sadece dizi izleyenlerin bilmediği bir şey var. A M C evreni çok daha soft. Çizgi roman evreni ise aşırı vahşi.
Bazen gerçekten aklınızın almayacağı kadar mide bulandırıcı şeyler oluyor çizgi romanda. Bunlar dizide genelde ya üstü kapalı anlatılıyor ya da hiç işlenmiyor. İşte oyunlar da bu konuda çizgi romanla aynı seviyede. Oyunlar da çok vahşi, özellikle birinci sezon. Yamyamlarla aynı masaya oturup arkadaşınızın etini yiyorsunuz lan.
I ate a guy's leg once.
Az önce de biraz bahsetmiştim bundan. İşte bu gibi korkunç olaylar diziye göre çok daha fazlalar ve bu da daha gerçekçi bir kıyamet sonrası dünya profili çizilmesini sağlıyor. Tabii böyle bir ortamda büyüyen bir çocuk da aynı Carl'la da olduğu gibi sert ve çetin ceviz bir genç olup çıkıyor. Keşke Carl ve Clem bir noktada karşılaşsalardı. Kesin sevgili olurlardı. Eh, Sofya'dan daha iyi bir seçim. Bilmeyenler için çizgi romanda Carl Sofia ile evleniyor. Tamam, videonun başından beri spoilerlı konuşuyorum ama final sezonunun sonunu burada anlatmayacağım. Ama yine de biraz değinmem gerekiyor. Son oyun çok büyük zorluklar altında çıkartıldı ve kötü olması bekleniyordu. Ama o kadar iyi çıktı ki. Finalde resmen çifte ters köşe, üçlü ters köşe falan vardı. Cidden tüm oyunları oynayıp sonda bu finalle karşılaşan birinin ağlamaması imkansız. Bittiğinde gerçekten tamamlanmış hissediyorsunuz. Clem'in hikayesinin tamamlandığını hissediyorsunuz daha doğrusu. Bu hissi daha önce hiçbir The Walking Dead yapımı vermeyi başaramamıştı bana. Mesela dizi sona erdiğinde eminim hiçbiriniz tamamlanmış hissetmediniz. Zaten çoğu karakterin hikayesi yan dizilerde devam ediyor hala. Çizgi romanda da finalde Rick'in ölümü çok zamansız ve basitti. Ben bu tercihe saygı duyuyorum çünkü Robert Kirkman yani yazar ölümün aniliğini ve ne kadar gerçek bir olgu olduğunu anlatmak istemiş. Yine de Rick'in hikayesi tamamlanmış mıydı derseniz tamamlanmamıştı bence. Hiç öyle hissettirmemişti yani bana. Oysa ben oyunları bitirdiğimde Clem'i bir daha göremeyeceğim için çok üzülmüştüm evet. Ama deneyimlediklerimden o kadar tatmin olmuştum ki Clem'in hikayesinden, karakter gelişiminden, her şeyinden memnundum finalde. Gerçi final sezonundan sonra Clem'in hikayesini kendi çizgi romanlarında devam ettirmeye çalıştılar. Hala da bunu deniyorlar ama o çizgi romanlar gerçekten çok kötü. E, The Walking Dead koleksiyoneri olduğum için o kitapları da aldım ben. Ama ilk defa bir The Walking Dead çizgi romanını yarıda bırakıp rafa kaldırdım. Yine de bu video ile birlikte baştan okuyup bitirme düşüncesi sardı içimi. İsterseniz birlikte okuduğumuz bir video yapabilirim. Yorumlara yazın. Öyle ya da böyle benim için Clementine'in hikayesi video oyunlarıyla bitmiştir. Sizin için de öyle olmalı bence. Evet, bu videoda Clem'in neden Rick'ten daha iyi bir başrol olduğunu ve genel olarak The Walking Dead oyunlarını anlattım. Bu konseptteki videoları genelde beş dakika bandında tutmaya çalışıyorum editi çok uğraştırdığı için. Ama bu videoyu yapmayı gerçekten çok istedim. Bakalım ne kadar sürecek videoyu çıkarmam. Eminim ki biraz gecikmiştir, kusura bakmayın şimdiden. Bu ve bunun gibi daha fazla içerik için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni diğer platformlardan da takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.